Merhaba arkadaşlar, ismim Buğra Tarhan. iki bin on bir yılı Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği mezunuyum. Mezun olduktan sonra inşaat profesyonellerine çözüm ortaklığı yapan Hilti Türkiye firmasında enerji projelerinden sorumlu bölge satış müdürü olarak çalışmaktayım. Boğaziçi Üniversitesi güçlü sosyal ortamı ve özgür düşünmeyi teşvik eden akademik programı sayesinde hayata bir adım önde başlamamı sağladı. Aldığım güçlü akademik eğitim, içerisinde bulunduğum kulüp faaliyetleri ve yaptığım stajlar neticesinde birçok insanla tanışma fırsatı buldum. Bu tanıştığım kişiler sayesinde de daha mezun olmadan birçok iş imkanı elde ettim. Okulda geçirdiğim yılları bir kelimeyle özetleyecek olsam muhteşemdi. Boğaziçi Üniversitesi'nin bana en büyük katkısı bilgiye nasıl ulaşacağımı öğretmesi oldu. Bugün herhangi bir konuda herhangi bir şeye ihtiyacım olduğu zaman tüm rakiplerimden çok daha hızlı bir şekilde bu bilgiye ulaşıp onların önüne geçebiliyorum. Bugün tekrardan seçme şansım olsa yine Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini seçerdim. Eğer hayata bir adım önde başlamak istiyorsanız Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih edin.